Ne yapacak annen şimdi?
Yani şu an çok üzgün ama dava sonucunu beklemekten başka çaresi yok. Neyse ki Ömer abi yetişti imdadına, yoksa o çalışmadan duramaz. Bir müddet onların yanında çalışacak.
İyi bari. Ben de dün akşam Nilaylar'daydım. Kremle ilgili konuşmaya gittim.
Aa.
Piyasaya çıkarıyoruz kremi, inanabiliyor musun?
E hadi hayırlı olsun. Sevindim ama hiç söylemiyor bak bana.
Ya yazık ya, boş ver. Çok takılma. O evde birey olmak çok zor. Anladım ki Mustafa da Nilay da birazcık eziliyorlar orada.
Bana mı anlatıyorsun? Ben o evde yaşadım, hatta yaşlandım.
Doğru, kime anlatıyorum?
Ama yine de sevindim Nilay için. Ya hep bir şey yapmak istiyordu, sonunda bir işi oldu.
Olacak olacak. Daha da iyi olacak. Ee?
Ee?
Hiçbir şey yaşanmamış gibi mi davranacağız?
Bilmem.
Tamam. O zaman girizgahı ben yapıyorum.
Olur, dinliyorum.
Doğa, sana karşı olan hislerimin farkındasındır tahmin ediyorum ki.
O gün öyle şeyler oldu, yaşandı ama ben normalde sokak ortasında öpüşecek bir insan değilim.
Yani ayıp mı buluyorsun bunu? Bak gerçekten böyle düşünüyorsan bu tamamıyla benim hatam.
Hayır canım, ayıp olarak falan görmüyorum. Niye ayıp olsun?
Yani ben öyle bir an refleksle oldu her şey.
<laughs> Sen refleks olsun diye herkesi öpüyor musun?
<laughs> Ya tabii ki hayır. Ya ne bileyim şimdi of bir an uydurdum bunu, tamam unut, boş ver.
Merak etme, ben rahatsız olmadım.
Bu iyi mi kötü mü?
Bence iyi bir şey.
Peki o zaman malum soruyu sor bakalım.
Hangi soruyu?
Biz şimdi ne olduk? Biz neyiz Giray?
Bence artık bu soruyu erkekler sormalı.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Tamam. Ben sorayım o zaman sana. Doğa, biz şimdi neyiz?
Bilmem. Bakacağız.
Ya yapma lütfen. Yani bana daha net cevaplarla gel, rica ediyorum.
Tamam o zaman. <clears throat> Birbirinden hoşlanan, görüşmeye devam edecek olan ee, ama olacakları yavaştan alacak bir çiftiz diyebiliriz.
Şahane. Bayıldım.
Doğacığım, bunlar sana gelmiş.
Aa, bana mı gelmiş?
Oo.
Kimden gelmiş ki?
Bilmiyorum ama kart var.
Çiçekleri çok sevdiğini hatırladım. Sen bana cevabını verene kadar biri solmadan öteki gelecek.
Hanımefendi pardon. Bu çiçek şirkete ait, alamazsınız.
Aa, öyle mi?
Ne oluyor burada?
Hanımefendi dekoru alıp gidiyordu da.
Hanımefendi, dekorumu alıp gidiyordu. Tamam, ben hallederim. Hanımefendi hayırdır?
Ben dekor olduğunu anlamadım.
Anlamadın mı? Ne anladım peki?
Yani gelenler öyle alıyor zannettim ben.
Yok, gelenler almıyor normalde ama senin için bir ayrıcalık yapabiliriz. Kalabilirsen.
Yok, sağ ol, istemiyorum. Al.
Tamam. Peki.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Giray yollamış.
Ay ben bu çocuğu çok beğeniyorum.
Aa, aferin ama. Yeni enişte adayımız.
Ya bir durun bakalım.
Ne durum bakalım? Böylesi kolay bulunmaz. Sen beni dinle.